Arkadaşlar bugün elle muayene, yani halk arasındaki tabiriyle parmakla muayene ve tuşeden bahsedeceğiz. En önemli muayenesi proktolojinin bu. Bunun için de öncelikle bir makatın çok dar olmaması ve tuşe yapılabilecek seviyede olması lazım. Tuşe yaparken ilk girişte sfinkterde bir darlık var mı, makatta bir darlık var mı? Öncelikle o kontrol edilir. Daha sonra da mutlaka bakılması gereken şey daha proksimalde, daha geride bir tümör var mı yok mu ona bakmak lazım. Daha sonrasında işte hemoroidleri kontrol etmek lazım. Eğer bir apse fistül var ise onların odaklarını kontrol etmek lazım. Mutlaka fossa dediğimiz kısımlar kontrol edilmesi lazım. Striktür alan varsa, bir ameliyat hikayesi varsa mutlaka o striktür alanların tek tek kontrol etmek lazım. Ikınma ve sıkma basınçlarında o sfinkter tonusunu, eğer varsa bir gevşeklik, onu kontrol etmek lazım. Hastayı ıkındırdığınızda imajinasyon dediğimiz o bağırsağın iç içe geçmesini mutlaka parmağınıza dokundurmanız lazım. Bunları yaptınız. Çıkışta mutlaka prostatı kontrol etmek lazım. Eğer hala bir sfinkter defektinden şüpheleniyorsanız anamnezde özellikle o sfinkter defektinin nerede olduğunu da o sıkma basıncı esnasında, sıkma işlemi esnasında tekrar tekrar değerlendirmek lazım. Bunları değerlendirirseniz mutlaka çok büyük bir kimsenin söylememiş olduğu sözler söyleyebilirsiniz hastaya. Birçok tetkikten de hastayı kurtarmış olursunuz. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.